Sanatçı eğitmeni Hazal. Şarkı güzeller içinden bir seni seçtim. Alkışlarla Ugur karşınızda.
Ugur Kuzkan. Kadıköy'ün esnafıyım. Ben raple dertleşiyorum. 23 yaşındayım, 5 yıldır evliyim. Doğaçlama olarak beste yapabiliyorum. Hey. Hey.
Ve Uğur. Hey, hey.
Bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! Kaldır elleri! Kaldır elleri!
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! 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 Susurluk!
Hey!
Kaldır, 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 kaldır. Kaldır ellerini, kaldır havaya, kaldır. Herkesin elleri havada olsun. Kasları salla sağdan sola, elleri kaldır. Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Hey Japo sen de elleri kaldır. Kanka hepiniz siz elleri kaldır.
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Zır zır edip söylenmesen, kanser içinde eğlensek, son gülenin hatırına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! Geliyor. Argo. Rahat ve sakinim, ritme hakimim, gel hele afetim. Ben bir mavedim, arabada takılı kasetimin muhabbeti. Dibine vurduğum aleme sahibim. Sal gibi açılıp yanıma geldin, kalbini çıkardın, tık elime verdin. Yalnız o aradığımız aşka bindik. Elleri ben havaya girdim. Eğlence yerine göre doğru. Aşırı dereceden vücudumu yordu. Felekten bir gece yine zordu. Sahneden ineceğim dırdırım durdu. Eline beline diline sesine kurban. Sen beni seçtin, benim de sana sevdam. Kapalı perdelerin arasından onu izliyordum aslına bakarsan.
Yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak.
Haha. Oh, oh, oh.
Zır zır edip söylenmesen, kanser içinde eğlensek, son gülenin hatırına.
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! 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 Oh!
Güzeller içinden bir seni Seçtim kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! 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 Tekrar!
Güzeller içinden bir seni seçtim.
Hey! Hey!
Kalbimi sana, ben sana verdim.
Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır.
Güzeller içinden bir seni seçtim.
Oh, oh. Hey!
Kalbimi sana, ben sana verdim.
Hey! Rahat ve sakinim, resme hakimim. Abi dedi ki bana ikinci verse'de farklı bir part olsun. Tamam olsun, sesim duyulmamış, kusura bakmayın. Abi ben arada bir de coştum, bir de bizim toplumsal sorunlar var. Toplumsal sorunlardan biri ben kaçarak evlendim. Birini seçtim işte orada, o benim eşim. Onun için Anadolu'yu gezdik kaçarak. Evet babasından kaçmıştık. 3 ay Anadolu'yu turlamıştık. Gezdik de ne oldu? Birkaç arkadaşa gittik, bizleri evden kovdu. Oradan oraya otostopla her yeri dolaştık, her şey doğru. Hey!
Hazal'a çok teşekkür ediyoruz. Hemen yerini alayım.
Çok teşekkürler.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki şu tek cümle söyleyeceğim, sonra sözü jüriye bırakacağım. Baca eğri de olsa duman doğru çıkıyor. Yani her türlü şekilde gördüğünüz gibi yine seni zapt edemedik ve ikinci kıtada yine aktın gittin.
Farklı bir part yapmak istedim. Farklı bir part oldu.
Ve her şeyi de anlattı aslında bize.
Umarım güzel olmuştur.
Evliliğini, karısını, kaçarak evlendiğinizi ve onun burada olduğunu. Burada değil mi? Görelim onu.
Saklanıyor. Çok özel bir kişilik.
İsmi ne?
Nergis.
Nergis. Nergis. Peki. Bu hikayeye gireceğiz şimdi ama ilk öncelikle çok etkilendi jüri üyelerimiz. Hemen söz vermek istiyorum.
Freestyle çok işine yaradı burada. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ben dedim Allah'ım ikinci partı bir daha yapmasın, dalsın, parçalasın, freestyle atlasın dedim, dua ettim ve girdin gerçekten.
Freestyle miydi o yaptığın ikinci part?
Evet, freestyle'di.
Freestyle gibi bana freestyle gibi geldi ya.
Ben yalnız bugün freestyle yapmayacaktım. Puanımı kıracağınızı düşünerek.
Yok, kesinlikle yok.
Bir de geçen haftaki freestyle'ımın o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ben. İzledim. Yani bayağı kesik kopuk olmuş. Benim normalde arkadaşlarım da söyledi, sen bu değilsin hani sen bize yaparken her şeyi anlatıyorsun. Üzüldüm biraz. Buraya geldiğimde daha iyisini yapmak istiyordum ama hani çıktım, ezberimi söyledim. Ezberimi söyledikten sonra hani artık ezberimi söyledim. Zaten ikinci partın farklı olması gerek. Benim de düşüncem bu şekilde. Bu yüzden konuyu anlattım. Ben çünkü birini seçtim, o da beni seçti. Sonra o korktu, o korkunca onu kaçırmak istedim ve <laughs> kaçtık. Güzelce 3 ay boyunca gezdik.
Burada özel hayatınla ilgili birkaç şey yazıyor. Annen ve babanın ayrı olduğu yazıyor mesela.
Evet, uzun zamandır.
Bu hakkında yani bu hakkında konuşmamız seni çok rahatsız eder mi?
Çok önemli değil hani, sonuçta yaşadık.
Yani bence ama sonuçta mesela bu annenin babanın ayrılığından sen güç almış birine benziyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Biraz öyle sokaklarda büyümek diyebilirim de bu da reklam olacak, öyle de demek istemiyorum.
Evet, aynen, kesinlikle yani. Bu kesinlikle bir pişirmiş seni, bir pişmene ve olgunlaşmana kesinlikle <clears throat> katkıda bulunmuş ve aileni zaten çok